Herkese selam, ben Korku Atölyesi. Bugün sizlerle beraber Poppy Playtime Chapter iki oynuyoruz baba. Direkt play'e tıkladım. Ee, benim anamın ne on beş F P S mi? Eh, tamam. Ee, niye bu kadar değişik? Uzun bir el var. Hareket etti. Ananı yerim. Bana yapma. Bana yapma. Meme game dedim bak. Skip intro diyelim. Geç buraları, geç buraları. Dostum buraları geç. Hayır. Hayır. Geç. Bu ne lan? Normal çocuk reklamı. Ne beklerdim ki zaten. Arkadaşlar bu aralar Oğuz Aslan'a sardım ya. Ne kadar eski bir efsane olsa da bayağı iyi. Saklanır tüm ekstralar. Mavi slime da çok iyi. Mami Longlegs. Kaçacağımız pit canavar bu. Yani oğlum ben on, on iki yaşında yani on iki yaşında evet. Yaşımı unuttum bir an. Ee, ananı kaçıyor aman tanrım. sekize ayıracak bizi. Ee. Welcome mı? Uyan dedi. Aman tanrım uyan veya hoş geldin dedi. Benim Türkçe cay. İyi. Ee, Poppy Playtime Chapter iki yazısı. En son abicim buradan ben bebeği açtım. Bebek kafama zıpladı. Anama bilmem neler yaptı. Anama sövdü. Babama sövdü. Sonra ben dövdüm onu. Götüne şaplığa vurdum ve en son böyle bir koridordaydık. Böyle ilerleyeceğiz galiba. Ee, aha. Anneanne çok hızlı başladım lan. Kapılar. Bir sesi biraz bir tık daha kıstım. Açılmıyor. Yo yo. Ne yapıyorum lan ben, otistik oldum iyice. Ee, evet en son şöyle bir şey vardı. Hoppa. Babalar sözünü tutar. Onu hiç basmayacağım. Oh!
Ana eski özellikleri unutmamışım. Bunları çekebiliyorduk. Dur şu kapıyı açayım. Anahtar var. Aldım abi anahtar. Çok hızlı başladım lan. Çok zekiyim. Wing. Spider-Man oldum. Aç lan kapıyı. Ne yapacağım? Burayı mı açacağım? Ana burada kapı varmış. Aç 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 aç. Hop lan bu ne? Aldım. Dokunmadım. Açık pencere. Kaset var. Kaseti okumaya. Aa tuttum. Aa çekebiliyorum. Abi. Ben bu oyunu yapan bir insan. Hmm. Tamam burada giriş varmış. Buradan döndüm. Buradan böyle yaptım. Hop balam geldim buraya. Anan avradını. Ne oğlum özür diliyorsun? Gerizekalı öyle gerilir mi aptal? Geç şunu. Ananı. Bu neydi lan? Unuttum ben bunu. Böyle yapıyorduk. He doğru. Buradan girin. Şuradan gireceğiz. Buradan nasipse şöyle girmeyi deneyeceğim. Sonra burada iki olması lazım. Evet. Anam. Hoppa. Ne konuşuyorsun evladım? Geç ya. Arabikçe bilmiyorum ben. Aha tutunma yeri. Ya boş yapma dostum. Aa tutulmuyor. Niye? Aa gerizekalı nereden çıktı? Şimdi tutulabiliyor mu? Evet. Ananı. Bir. Geç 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 geç. Morrayn. Yine çıktı. Ha ben bundan kurtulamayacak mıyım ya? Şu Poppy yüzünden başımız hep belada ya. Şerefsiz. Kaç part olacak bilmiyorum. Bak bak bak. Oma böyle tutunurlar. Açılıyor mu? Açılıyor mu? No. Eee, e. Ana. Bu ne? Animasyon dolu yapıyor. Ananı sik. Buradan aşağı atlamayacağımı söylemeyin bana.
Ne olur. Evet arkadaşlar. iki dakika videoyu durdurdum. Annemler içeri giriyormuş. Saat kaç? dokuz. Yok lan. on. Atladım. Ne oluyor lan? Kaydıraktan kaydım. Ve buradayım. Ee, power. Ee, basit yine aga ya. Böyle basit şeylere bayılıyorum. Şuna tıklıyorum. Ne? Bu nasıl oluyor? Abi niye kesiliyor? Şuradan deneyeyim. Ananı. F. Allah'ım yarabbim. Şunu. Heh. Tamam. Buna bastım anda. Aha yaptım. Oğlum çok zekiyim lan. Kablolar açıldı. Burası açıldı. Tamam. Basit. Koridor. Oyun on beş F P S'e düştü yine. Ah! Bu ne? Kolumu aldı piç. Ananı sikeyim. Lan Poppy. Poppy'yi sikip. Lan ne diyorum lan ben? Poppy'yi sikmiş. Bağlamış Poppy'yi, kelepçelemiş. Tecavüze uğratmış. Aa yarrağıma bak, bana nasıl konuşuyor. Cilve yapıyor bana piç.
Why don't we make a game out of it? The game station.
He, oyunlar oynayacağız. Hile yaparsan ananı sikerim bir şeyler dedi.
And if you win all three games,
Bir de taşak geçiyor beni, amına koyarım.
Mommy loves that idea, Poppy. Oh, you're going to have so much fun. Head to Musical Memory and Mommy will get things started.
Anana koyarım. Yaklaşma, sikerim ananı babanın amına koyarım. Orospu çocuğu. Tecavüz ederim anana. Silendirin ananı anasını tecavüze uğrattım bak. Baştan söyleyeyim bak, açacağım böyle adam olacaksın. Orospu çocuğu, kolumu vermedin. Kırmızı kol gitti. Tamam. Bunu tutacağız. Böyle çekeceğiz. Basit. Orospu çocuğu. Aa.
Bu ne? Bu yanıp sönüyor bunu. Aha. Aha.
Hi kids, welcome to the game station.
Ne oluyor? Aa, yeşil kol.
I'm Stella.
Ananı sikeyim. Kırmızı gitti, yeşil mi gelecek?
These little tests show us just how crazy strong and smart.
Ana.
Follow Mommy Longlegs down the stairs and we'll start by playing musical memory. See you in a bit.
Nereye açılıyor böyle? Aha. Aşağı iniş. Buraya girdim. Gidiyorum. Gidiyorum. Ananı. Buraya mı ineceğim? Buraya mı indim? Ne yapacağım burada? Ha? Yol var burada. Tamam. Bu ne? Tamam, bu da yanıyor. Bunu da çekelim. Fabrikaya geldik amına koyayım. Bu yanıyor. Buna bastım. Bir şey, süt. Amına koyayım, otuz bir çekip akıtıp buraya mı attınız amına koyayım? Ne yapıyorsunuz? Aa. Olmuyor. Ben buna basacağız bir de. Aa! Boru yamuk. Şu boruyu böyle düzel. Aa! Abi çok zekiyim amına koyayım ya. Dokundum oldu. Şimdi tamam. Akıtma suyunu buralara dökeceğiz. Aha, burada eller var. Yeşil kolu yapıyoruz amına koyayım. Çok iyi. Daha Allah bilir kaçıncı dakika hangi bölümdeyiz ama. Sikim son iki işler. Sanki çok sikiyimdi. Biri kalkıyor, biri iniyor. Ergenlik nasıl bir şey? Buna alaka konumuz var amına koyayım. Aman tanrım, boyamız yok. Yeşil boyamız yok. Adam olun lan. Tamam. Buraya gideceğim. Böyle gidiyorum. Bu ne? Biz kim gelmiyor ki amına koyayım. Aha! Uzaktan aldım amına koyayım. Baba piroyum ben. Tamam, şimdi aşağı inmemiz gerek. Artık boyamız var. İyi.
Buraya basacağız. Bunda bir sıkıntı yok herhalde. Evet. Taktım. Allah Kur'an çarpsın taktım. Ne yapacağım? Aha. Aa, bu ne? Üçgenli bir şey oldu. Aa, elektrikli kol oldu. Bunu buraya bastım. Abi ben bir D H'yim. Anam. Ah. Buradan mı gideceğim? Anam. Bu ne? Bura ne? Ananı sikeyim. Televizyon açtılar. Ne bu? Bu ne?
Welcome to Musical Memory.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Skip at buraları. Skip yok mu? Skip intro.
Test is designed to several segments of the brain, allowing you to see quickly and efficiently brain works.
Kafatası. Hmm, sik tarafı. Kalkma tarafı.
A sequence of colors will be shown.
Ee,
You must recreate the exact sequence using
burada ananı sikeyim. Renk oyunu, ben bunun videosunu izledim amına koyayım.
you complete a color pattern correctly, Bunzo will rise back up.
Tavşan mı? Abi yarra yedik vallahi, ben bunu yapamam. Ben o kadar zeki bir çocuk değilim.
If Bunzo reaches you,
İniyorsa in aşağı, ne oluyor? Alıp götürüyor mu? Bizi sikiyor mu?
the test will become more difficult as it continues, with longer patterns in quicker succession. That's all.
Good luck. İyi şanslar. Ananın amı şanslar. Orospu çocuğu.
Oh, isn't it amazing?
Ne oluyor lan, kim konuşuyor?
Mommy hasn't seen the place up and running in.
Oğlum sikerim, aşık mısın bana, gay gibi konuşuyorsun oradan?
Only imagine how
Yarra bandım. Konuşma. Orman armudu.
you've been able to play, to cheer, to eat.
Ne oluyor lan? Çanman çalıyor.
Well, good luck.
İyi şanslar dediğini taşak geçiyorlar aga. Ananı siktim. Green. Bu. Bim. Bim. Green. Green. Blue. Ananı sikeyim. Green. Green. Blue. Blue.
Green, green, blue, blue, green. Ananı bitti. Round iki mi? Bir de İngilizce konuşuyor yarram. Blue, red, green, green, violet. Blue, red, green, green, violet. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Öldüm. It's not over. Aa, yarrağımın kafasına bak. Amına koyduğumu ben nasıl yapayım? Arkadaşlar sesi fullleyip yapıyorum. Kimse kusura bakmasın. Bam. Ee, red, blue. Red, blue, blue. Arkadaşlar sesi açıyorum. Ananı sikeyim.
Red, blue, blue, yellow, violet. Round three. Red. Red, green. Red, green, orange. Red, green, orange, white. Red, green, orange, white, white. Red, green, orange, white, white, orange.
Ya. Ananı sikem. Orospu. Amına soktum. Amın götünü yedim. Amına koydum. Üçüncü round yarrağı yok. Oo. Bir de round dört var amına koyayım. Ananı sikeyim harfler. Bitti. Bu kadar basit de amına koyayım.
It broke.
Konuşuyor yarrağım oradan.
For doing such a splendid job, Mommy has decided to
Bence bu kadar yeter. Ben kaldığım yerden devam ederim sonra.
trade.
Bu part bir olsun.
Look up. Take it.
Ne yapayım? İyi köprüde çekilme. Ne yapayım? Aşağı atlayayım. Ne yapayım? Aa.
Niye hiçbir şey yapamıyorum? Aa, kağıt uzatmış amına koydum. Tamam, aldım.
Nasty little
Sikim Sonic olayları anlatma kardeşim.
It's okay though. Mommy knows ways to
Anana sokarım. Mamiymiş. Götümün mamisi. Tamam. Ananı sikerim. Düştük. Bu ne? Çek. Amına koyarım. Abi ben burada duracağım. Bak şuraları geçem. Geç abi buraları geç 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 geç. Sikim Sonic olaylar. Amına koyayım ben geri dönüyorum. Amına koyayım. Ah. Hoppa! Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Part ikide inşallah görüşeceğiz. Bye bye. Abone olun lan.